Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Kolektife niyet ettiğim bu kahve fincanında kim beni nereden izliyorsa bu falım onun olsun arkadaşlarım. Bu falım size gelsin. Tabii ki her zaman söylediğim gibi kendinize uyanları lütfen kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Bakalım beni kim nereden izliyor, hemen yorumlara düşüyorsunuz. Videomu izledikten sonra da beğenip yorum atarsanız da sevinirim arkadaşlarım. Kanalımıza destek olmanız çok önemli. Bu arka arkaya falların geleceği anlamını taşıyor arkadaşlarım. Hadi bakalım. Güzel bir gün olsun hepiniz için. Başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Bakın burada iki erkek var arkadaşlar. Birisi kilolu, birisi zayıf. Bu erkek sanki böyle bir duvarın üstüne ya da böyle bir duvara yaslanmış gibi duruyor. Bu karşısındaki iri yapılı olan erkek bir konuyla alakalı bu erkeğe baskı yapıyor. Yani hani konuşurken üstüne yürür gibi, ahkam keser gibi sevgili arkadaşlarım. Bu artık eşiniz midir, babanız mıdır yoksa abiniz midir bilemiyorum. Şu anda bu zayıf görünümlü erkek, hafif böyle göbeği var ama zayıf diğer kişiye bakılış. Ve zayıf olduğu için bu kilolu erkek bunun karşısına geçmiş, söylüyor, söylüyor, söylüyor ama zayıf erkek inanın kendini savunamıyor bile. Çünkü karşısındaki erkek bunu sözlü olarak bastırıyor. Yani bu zayıf erkeğin bu karşısındaki adamdan korktuğu bir şey var arkadaşlar. Korktuğu için kimseye de bir şey şu anda söyleyemiyor gibi duruyor arkadaşlarım. Tabii ki bunu kim çözer? Araya büyükler girebilir. Eşler girebilir. Maddi arada bir problem varsa bu giderilebilir. Bu şekilde çözülebilir. Yoksa içinde yaşar, içinde büyütür ve hiçbir çözüm bulamaz diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi hemen buraya ilerlediğimizde, ay burada çok güzel sarmaş dolaş olan bir çift var. Uzun zamandan beri sanki özlediğiniz günler arkadaşlar. Sanki uzun zamandan beri eskisi gibi, ilk günkü gibi derler ya. Evet, aynen o şekilde ilk günkü gibi olacak olan bir çift. Ben bunların ya evli ya da nişanlı olduğunu düşünüyorum. Her şeyi sanki böyle iplik gibi başa sardınız ya da film şeridi gibi.
Başa sardınız, başa sarıp sarıp izleyeceksiniz. Yani siz aslında yanınızdaki kişiyle ilk başlarda nasılsanız bundan sonra da öyle olacak arkadaşlarım. Zaten en büyük arzunuz o. Böyle bir özlem, bir hasretle, bir özlemle bunları yapmaya çok istiyorsunuz. Birlikte yapmayı çok istiyorsunuz. Ve bugünlerde yaklaşıyor. Yalnız kıskanan gözlere dikkat. Bir çift kıskanan göz çıkmış. Bu bir kadın arkadaşlarım. Sanki sizi yalnız bırakmamak için ya da baş başa kalmanızı engellemek için ya da bu kişiyi, karşınızdaki kişiyi kontrol altında tutmak için sürekli, sürekli müdahale eden bir kadın var. Burnunu sanki sizin ilişkinize çok fazla sokuyormuş gibi. Ve bu ilişkinize sizin burnunuzu soktuğunuzda sizin aranızda hep bir tartışma çıkıyor. Yani sizin aranızda aslında normalde kolay kolay büyük, yüksek sesle bir tartışma yaşanmıyor başkaları burnunu sokmadan önce. O kişiler burnunu soktuğundan itibaren ne yazık ki böyle tartışmalar yaşanıyor diye düşünüyorum arkadaşlarım. Hemen buraya ilerlediğimizde. Yani birisi böyle sanki ayaklarını havaya dikmiş, kafası yerde, spor gibi, böyle meditasyon gibi, kendini dinlendirmek gibi. Yani bu aslında bir detoksa girmiş arkadaşlar. Bir insan detoksuna, bir sosyal ortam detoksuna. Sadece kendisinin istediği şeyleri yapıyor. Bu bir kadın. Kimseyle görüşmüyor. Az ve öz. Kimseyle konuşmuyor. Az ve öz. Fikirleri sabit. Bundan sonra böyle yaşayacağım diyor. Ne olursa olsun böyle yaşamak inanın bu kişiye fayda sağlayacak. Fayda getirecek. Şu anda hayatında çok büyük bir detoks içine girmiş. Detoks yapıyor. İnsan detoksu. Zarar verenleri kendisinden uzaklaştırmış. Kendisine iyi gelenlerle bir şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Hemen buraya ilerlediğimizde aslında burası görünenden de daha güzel çıkmış arkadaşlar. Bir S harfi adında ya da soyadında S harfi geçen ve bu kişiyle alakalı bir yol bulamamışlığınız var. Bu kişiye giden yolu bulamıyorsunuz. Çünkü bu kişi kendisine giden yolları kapatmış size karşı. Yani demek ki bir engel var. Tabii ki kadın mı erkek mi olduğu net bir şekilde çıkmamış arkadaşlarım. Ve siz bu engeli kaldırmak için bugüne kadar elinizden geleni yaptınız, başarılı olamadınız. Diyorsunuz ki inşallah aklı başına gelir ve benim önüme çıkarttığı bu engelleri, kendi yarattığı bu engelleri kaldırır. En azından ben de kendimi açıklama fırsatı bulabilirim. Ve bunu diyorsunuz ama bunu derken de hiçbir ümidiniz yokmuş gibi duruyor. Yani ümidinizi asla kaybetmeyin. Hiçbir şeye karşı, son ana karşı, son dakikaya karşı, her şey tamam bitti kelimesini duyana karşı arkadaşlar. Her zaman bir ümit vardır. Bunu asla unutmayın. <clears throat> Şimdi burada sanki bir ok, bu oku size hedef almışlar ama bu tamamen hedef şaşırtmak için. Aslında hedefinde olan kişi siz değilsiniz. Bu hedefte olan kişi siz değilsiniz. Sadece hedef şaşırtmak için o oku size doğru yöneltmişler. Size herhangi bir zarar kesinlikle olmayacak. Ama o kadar büyük bir hedef şaşırtma var ki ortada. Sanki bütün okların hedefindeki sizken o ok öyle bir dönecek ki, öyle bir başka tarafa dönecek ki aslında siz bile şaşıracaksınız, siz bile hayret edeceksiniz. Yani bu kadar da olmaz diyeceksiniz ama evet, aslında bu kadar da olacak arkadaşlar. Hemen burada bir erkekle çok büyük anlaşmazlıklarınız var bir kere. Yani bunu illaki ikili ilişkiler gözüyle bakmayın. Abiniz ya da babanız sizin söylediklerinizin tam aksi kendi söylediklerini kabul ettirmeye çalışıyor. Yani onun söylediklerini yaptığınız sürece sizden iyisi yok. Ama aksi takdirde davrandığınız sürece hep bir baskı halindesiniz. Ve bu baskısı gün geçtikçe artmaya başlamış. Hep farklı konularla, farklı şeylerle artmaya başlamış. Bu durumdan çok müzdaripsiniz, çok sıkılıyorsunuz. Yani herkesle konuşamıyorsunuz bazı konuları ama konuştuğunuz zaman da herhangi bir çözüme de ulaşamıyorsunuz. Alıp başınızı gitmek, biraz akılları başına gelmesini istiyorsunuz ama bu kesinlikle en son düşüneceğiniz şeylerden birisi olmalı. Çünkü inanın bu çözüm değil. Yani kaçıp gitmek, terk etmek, evi bırakmak bu bir çözüm değil. Sonra dönüşünüz daha zor olur arkadaşlar. Siz ilk başta konuşarak o kişinin huyuna suyuna giderek bunu yapmaya başlayabilirsiniz. Evet, sizin de bir düşünceniz var. Siz de yarın öbür gün o düşüncelerinizi ona evet saygı göstermesini sağlayabilirsiniz. Ama bunu lütfen konuşarak yapın. Yoksa erkek olsun kadın olsun evden kaçış bir çözüm değildir. Geri dönüşü o eve daha bir zor. O yüzden dikkatli olun arkadaşlarım. Çok iyice düşünün. Ani kararlar vermeyin. Yani sonra pişman olacağınız ani kararlar vermeyin. Burası tamamen bir boşluk. Bu sizin kafanızdaki boşluk. Özellikle bir hafta 10 günden beri kafanız o kadar yoğun ki geceleri uyuyamıyorsunuz. Ama şöyle akşam saat 8-9 gibi bir uykunuz geliyor. Bu da neden? Düşüncelerinizin ağırlığından arkadaşlar. Şöyle 12'ye 1'e kadar bir uyuyorsunuz. Gözünüzü açtığınızda ne oluyor? Uykunuz kaçmış oluyor. Sonra yattığınızda sabaha kadar sağa dön, sola dön. Uyku diye bir şey kalmamış. Uyku düzeniniz bir kere alt üst olmuş. Bu da zaten hem bir kadının ayrı, bir erkeğin ayrı, iki farklı kişi sizi şu anda düşüncelere sevk etmiş ve düşüncelere sevk ettiği için de şu anda uyku problemi yaşıyorsunuz, uykusuzluk yaşıyorsunuz. Ama dediğim gibi ne kadar az düşünürseniz inanın şu değmeyen insanları kafamıza taktığımız için kendi kendimizi hasta ediyoruz. Aslında baktığımız zaman bu insanlar beş para etmez insanlar. Cahil insanlar. Ne söylerseniz söyleyin istedikleri gibi algılayan insanlar. O yüzden bu insanlarla da çok muhatap olmayın. Hayatınızdan direkt silin arkadaşlar.
Şu da tabağımız. Bakın şuradaki geyiğe bakın, ceylana bakın. Ne kadar güzel duruyor dışarıda. Ayaklarını dikmiş, boyu uzun. Şu boyun tarafı uzamış. Size bakıyor, sizin hanenize bakıyor. Yaşadığınız yere bakıyor. Aslında siz ufak ufak böyle aldığınız güzel haberlerden sonra her zaman bir umut dolu oluyorsunuz. Ve ben diyorum ki bu umudunuzu asla kaybetmeyin. Umudunuzun bittiği yerde ümitler başlar. Bu kaderi değiştirmek tabii ki sizin elinizde. Kader diye bir şey var ama bunu değiştirmek sizin elinizde. Bunu değiştirebildiğiniz sürece her şey zaten sizin istediğiniz gibi gelişecek arkadaşlarım. Hanenin içinde ya da dışında bazı denge bozuklukları var. Hem kişi olarak hem konu olarak. Bu dengesizliği aslında ancak siz tutabilirsiniz dengede. Başka hiç kimse tutamaz. Çünkü birebir sizinle alakalı konular olduğu için bu dengeyi de tutabilecek olan kişi sizsiniz arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.